Arkadaşlar merhaba. Ben eğitim kanalından İlhan. Bugün sizlere Samsung Galaxy A50 64 GB'ın ayarlar bölümünde güncelleştirme nasıl yapılır onu göstereceğim. Yarım saat önce bana bir güncelleme geldi. Bilmeyenler için ben onu bir gösterme icabında bulundum. Ayarlar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Ve buradan yazılım güncellemesi zaten Y şeklinde simge çıkıyor arkadaşlar. İsterseniz güncellersiniz, istemezseniz güncellemezsiniz. Telefon hakkında da burada bilgiler var. Ve ipuçları ve kullanım kılavuzu var. Buradan açmamışız. Buradan fazlasına yapın diyor. Galaxy'nin daha fazlasını başarın diyor. Buradan bakabilirsiniz. Neler var, neler yok. Dinamik kilit ekranda zaten gösterdiği gibi bizlere kolaylık göstermişler. Bakın Wi-Fi şifresini isteyin diyor. Göstermişler arkadaşlar nasıl olacağını. Yatay modda parmaklarınız yorulmasın diye uygulamalı olaraktan buradan göstermişler. Etkiyle uygulama bölünmüş görünümde var. Bölünmüş olan ekran kaydedici var. Başka bayağı bir şeyler var. Ayarlar var arkadaşlar. Bakın. Ve yazılım güncellemesini buradaki yere tıklıyoruz arkadaşlar. İndir ve yükle. Son güncelleme olaraktan da şunu izah edeyim. Burada da buraya tıkladığınız anda cihazınızın güvenliği iyileştirildi hakkında bilgi alırsınız. Zaten yazılım olaraktan da güncelleme burada şey yapıyor, gösteriyor zaten neler içeri olacağını. Cihazlık karanlığı olaraktan geliştirmeleri ve böcek onarımları varmış. Yeni ve veya geliştirilmiş özellikler, performans üzerinde başka iyileştirmeler.
Vesaire vesaire. Bunlar varmış arkadaşlar. İsterseniz güncelleme yaparsınız, istemezseniz yapmazsınız. Ben sadece nasıl olacağını göstermek icabında bulundum. Nereden olacağını göstermiş oldum. Buraya tıkladığımız anda tekrardan buradan da zaten gösteriyor nelerin olacağını. Saniyeler içinde zaten burada şey yapıyor. Ben şu an duraklattırdım. Video çektiğim için. Buraya indir olaraktan basıyoruz arkadaşlar. Zaten iniyor. Saniyeleri gösteriyor zaten. Süre şöyle bir şey var. Performansına bağlı. Performansına bağlı olduğu için ben de son iki güncellemeden sonra telefonum yavaşlamaya başladı. İnşallah bu güncellemeden sonra inşallah hızlanmayı göreceğiz. Şu an zaten inme durumuna geliyor. Benim telefonda da zaten yavaşlamalar olmaya başlamış. İnşallah bu şeyden sonra bakacağız artık hızlanıp hızlanmadığına. Daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Anlatacaklarım benim bu kadar arkadaşlar. Bundan sonrasını zaten siz geri kalan şeyleri yaparsınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Videomuzu paylaşmayı unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.